Evet değerli izleyicilerimiz geçiyorduk uğradık. Ordu'da rüzgarlar sert eser. Ordunun kadınları çalışkandır. Kışlık yapmak için makarna keser diyoruz. Mesela ablam gördüğümüz gibi kesiyor. Abla kolay gelsin.
Sağ ol.
Ne yapıyoruz?
Makarna işte.
Kışa hazırlık.
Evet.
Orduluyuz.
Evet.
Gölköylüyüz.
Evet.
Gelin miyiz yerli miyiz?
Hem gelin hem yerliyim.
Şimdiden hazırlık mı? İstanbul'a mı yapıyorsun yoksa burada mı?
İstanbul'a buraya.
Dursi ablam kolay gelsin.
Sağ ol.
Yaş kaç?
57.
Kaç yıldır makarna kesiyoruz?
Epeyden beri kesiyor.
Epeyden beri kesiyorsun. Şurada da güleç yüzlü bir ablamız var değerli izleyicilerimiz. Abla sen ne yapıyorsun?
Ben de pişiriyorum.
Hani derler ya her zaman kolunda bir altın bileziğin olacak, ikinci mesleğin olacak. Sen altın bileziği maşallah takmışsın.
Allah ne yapıyor? Çalışıyor ki alacak.
Ama bak senden başka bakıyorum bir de o köşedeki ablada altın bilezik var.
Ha, ikimiz zenginik de onda.
He? Zengin misin?
Ha.
Allah Allah gönlün mü zengin maddi olarak mı zenginsin?
Her yönden.
Her yönden zenginim diyorsun.
Ha.
Ne kadarlık makarna açtınız bugün herkese mi yetiyor? İmece usulü mü yapıyorsunuz bu işi?
Evet.
Evet imece usulü değerli dostlarımız şimdi arka tarafa da çok fazla gidemiyoruz. Ablalar da gördüğünüz gibi çalışıyorlar. Kimisi İstanbul'dan, Ümraniye'den, kimisi Gebze'den, kimisi... Sen nereden geldin abla? S- Sen buradasın devamlı. Eyvallah değerli dostlar. Gördüğünüz gibi leğen, kocaman leğen dolu ablalar kesiyorlar. Ordunun kadınları değerli dostlarımız çalışkan her zaman söylüyoruz. Fındık şimdi ne zaman abla?
Bir ay sürmez.
Bir ay sonra fındık çıkacak inşallah.
Evet.
8. ayın 20'si adeta gün sayıyorlar değerli izleyicilerimiz. İnşallah fındığa da iyi para vereceksiniz.
İnşallah.
İnşallah diyoruz. Güzel görüntülerle ablamızın güzel görüntülerle sizleri baş başa bırakıyoruz. Evet değerli izleyicilerimiz olduğu gibi görünen, göründüğü gibi olan doğal çekim, organik çekim, natürel çekim. En iyisi gezmek programımız devam ediyor. Şimdi Türkiye'de hiç çekmediysem 100 kere dolma çekimi yapmışımdır. Ama bütün samimiyetimle söylüyorum bu şekliyle bir dolma çekimi yapmadım. Bu nasıl bir dolma? Bunu anlamak istiyorum değerli dostlar. Ordu'dayım, Gölköy'deyim ama böyle bir dolma sarma şekli görmedim. Ne demişler? Bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıptır diyorum. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam, hoş geldin.
Ablacığım öncelikle seni bir tanıyalım. İsmin nedir? Kimlerdensin? Soyun nedir? Ceddin nedir? Kökün nedir?
Köküm kahvecinin hanımıyım.
Bu kadar.
Evet.
Kahvecinin ismi ne?
Osman Coşkun.
Senin ismin ne?
Ayşe.
Ayşe Coşkun.
Evet.
Ayşe ablamız kaç yaşındadır efendim?
Aa.
Evet kahveci kahveci seslendi değerli dostlar oradan. Kahveci orada. Hemşerim bizim hanım meşhur olacak herhalde dedi. Ayşe abla yaş kaç?
59.
59 yaşındasın. Ayşe abla bütün samimiyetimle söylüyorum. Böyle bir dolma şeklini, sarma şeklini ilk defa gördüm. Bu ne dolması?
Kaldirik.
Ne?
Kaldirik.
Galdirik.
Evet.
Yaprak ne yaprağı?
Kaldirik yaprağı.
Ben de zılgıt, zılgıt da derler.
Galdirik mi? Yani neyin yaprağı? Bitki
Bitki tabii.
normal asma yaprağı değil değil mi bu?
Değil.
Yok.
Asma yaprağı burada.
Değil. Ya buna ne diyorlar? Kaldirik mi diyorlar?
Evet,
Evet.
Kaldirik yaprağı.
kaldirik.
Bu bir bitki.
Kaldirik yaprağı. Evet, evet.
Ordu'da mı olur bu bitki?
Bahçede.
Bahçede olur. Kaldirik bitkisinden ilk defa duydum değerli dostlar. Bu peki normal dolma gibi değil böyle uçları biraz daha oval mi e, sarıyorsunuz?
Bağ yaprağı gibi sarmıyoruz, böyle sarıyoruz bunu.
Ha.
Bağ yaprağını öyle oval sarıyoruz.
Evet kaldirik.
Bunu da böyle sarıyoruz.
Bu malzeme ne Ayşe abla?
O da hamur.
Mısır.
Hamur.
Mısır hamuru.
Mısır hamuru. Başka ne katıyorsun?
İçinde bulguru var, soğanı var, yağısı, salçası var.
Evet. Oo daneler olarak mısır.
Yeşil biberi var, evet.
Sayalım bir daha. Kaldirik dolmasında önce bir kere kaldirik yaprağın olacak. Bu bir.
Evet.
Sonrasında mısır unu
Mısır unu, yeşil biberini, salçasını, yağını, soğanını, pul biberini korsun.
altı çeşitte malzeme koyuyoruz.
Evet.
Ondan sonra ortaya kaldirik dolması çıkıyor. Doğru mu ederim?
Evet.
Nasıl kaynatıyorsun Ayşe abla? Normal dolma gibi mi kaynatıyorsun?
Evet, aynen normal, aynı.
Ha, aynı yani kaldirik buraya mahsus mudur?
Evet.
Orduya mahsus mudur?
Yiyene her yerde mahsus.
E, Ama olması lazım. Benim orada hiç kaldirik mi şeyi duymadım ben yaprağı.
Vardır Arnavut köylerde falan çoktur.
Öyle mi? Ayşe ablanın bir de kankası var değerli dostlar. Kızdık arkadaşı isim ne?
Hüsnü Coşkun.
Hüsnü Coşkun ablacığım senin yaş kaç?
72.
72 yaşındasın. Kaç yıldır galdirik dolması sarıyorsun?
Doğdum doğalıya.
Doğdun doğalı 72 yıldır.
Evet. Evet.
Gözünü açtın galdirik dolması 72 yaşına geldin.
Evet.
Galdirik dolması kelime-i şehadet getireceksin.
Ay. Aynısı.
Galdirik dolması.
Aynı.
Çok mu seviyorsun?
Çok sevmedi. Köyümüzün yöresi işte. Ne var?
Hayır galdirik dolmasını sevmesen de bu kadar sarmazsın.
Seviliyor, doğal.
Bu çiğ yeniyor mu?
Doğal. Yenmiyor.
Allah Allah. Yesem ne olur?
Bunu, bunu böyle ha bu se- saplar da yenir. İster kızart yumurta kat, kızart.
Çiğ yenir mi sapı?
Sen yemiyor.
Yenmez.
Yemiyor.
Ama asma yaprağı olsaydı yerdik. Ha burada asma yaprağı değerli dostlar.
Ha ye. Evet.
Ama bakın asma yaprağıyla kaldirik. Tut annem şunu. Tut annem bu asma yaprağı. Bu da kaldiriğin yaprağı.
Evet.
Sen şimdi senin görev temizleyicilik mi? Sen ne yapıyorsun?
Ne? Ben de ne bileyim temizleme değil de ona yardımcıyım ben.
Bu değil mi?
Evet.
Ana yaprak burada.
Ha, Evet.
Demek ki bu şekli yani orijinali yaprağın bu.
Evet. Evet.
Eyvallah. Günü böyle geçiriyorsunuz ha.
Aynen öyle yavrum.
Ayşe Hanım, Hüsnü Hanım, 50 yıllık arkadaşlar aynı köyün kızılar kaldirik dolmalarını sarmalarıyla bu güzel görüntülerle sizleri baş başa bırakıyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.